Eğer şu an karşında oturuyor olsaydım seni yargılamazdım. Ne o dikkatini dağıtan şeyler için, ne de durmadan peşinden koştuğun arzular için. Sana yalnızca bir soru sorardım. Gerçek düşmanını tanıyor musun? Seni asıl yoran şey tembellik değil, zayıf irade de değil. Aksine sen görünmeyen ama güçlü bir gücün etkisindesin. Adı dopamin. Bir zamanlar atalarının hayatta kalmasını sağlıyor, onları keşfe, risk almaya, yeni yollar bulmaya itiyordu. Bugünse aynı güç seni ekranlara, bildirimlere, kısa vadeli hazlara kilitliyor. Sürekli bir şeylerin peşindesin ama hiçbir şeye tam olarak ulaşamıyor gibisin, değil mi? Günler birbirine karışıyor. Sabah kalkıyor, bugün farklı olacak diyorsun. Ama birkaç saat sonra yine o bildik döngüdesin. Ertelenen işler, açılıp kapatılan uygulamalar, kaydırılan ekranlar. Sonra bir suçluluk hissi bastırıyor, yine yapamadım diyorsun. Ama bil ki bu senin suçun değil. Bu beyninin yeniden programlanmış hali. Dopamin seni bitmeyen bir arayışa sürüklüyor. Gerçek tatminin yerine geçici, yüzeysel anlar koyuyor. O yüzden dinlenemiyorsun. O yüzden hep yarım hissediyorsun. Ama yalnız değilsin. Ve en önemlisi çaresiz de değilsin. Dopaminin etkisini fark ettiğin an aslında kendi zihninin kapısını aralıyorsun. Artık seçim yapabileceğin bir yerdesin. Kaçmak yerine yüzleşebilir. Dikkatini dağıtan şeyleri dönüştürebilirsin. Kaçtığın her duygunun altında seni özgürleştirecek bir gerçek yatıyor olabilir. Bu videonun sonuna kadar benimle kalırsan sadece bir anlayış değil, iç dünyanı yeniden kurman için bir haritada almış olacaksın. Neyin seni sabote ettiğini, nasıl yeniden odaklanabileceğini ve en derin arzularını bile nasıl gerçek anlamda işe dönüştürebileceğini göstereceğim. Dopamin, beynimizin ödül sistemini harekete geçiren bir nörokimyasaldır. Her bildirim sesi, her yeni mesaj, her abur cubur, her like patlamasında minik bir doz alırsın. Bu da seni bir tane daha demeye iter. Eskiden bu sistem ormanda meyve bulan, avdan kaçan, aşık olan atalarımız için harikaydı. Bugünse fast food, sosyal medya, YouTube Shorts ve TikTok gibi dopamin tuzaklarıyla çevriliyiz. Her şey seni şimdiye kilitleyip gerçekten uzaklaştırmak üzerine tasarlanmış durumda. Ve dikkat et, beynin hızlı ödülleri seviyor. Bu yüzden derin, anlamlı işler yerine kısa hazlara yöneliyor. Zor bir kitap okumak ya da uzun vadeli bir hedefe odaklanmak yerine parmağın bir sonraki kaydırma hareketine gidiyor. Carl Jung yıllar önce şunu söylemişti. İnsan kendi ruhuyla yüzleşmemek için her şeyi yapar. Ne kadar saçma olursa olsun. İşte dopaminin hilesi bu. Seni rahatsız eden şeylerle yüzleşmemen için kandırıyor seni. Böylece kendinle karşılaşmıyor, derinlere inemiyor, gerçekten dönüşemiyorsun. Sonuç ne?
Yorgunluk, dikkat dağınıklığı, erteleme. Hep bir şey eksik hissi. Hep bir potansiyelin olduğunu bilip ama onu bir türlü gerçekleştirememe durumu. Sabahları kararlı uyanıyor, bugün her şeyi halledeceğim diyorsun. Ama öğlene geldiğinde yine o eski alışkanlıklara dönüyorsun. Sosyal medya, mutfağa git gel, ekranlar ve sonra suçluluk. O suçluluk senin zayıflığın değil. O dopaminin seni nasıl programladığının göstergesi. Beynin tamamlamayı değil, kovalamayı istiyor. Bitirmeyi değil, başlamayı. Derinleşmeyi değil, yüzeyde kalmayı. Çünkü bu daha kolay, daha hızlı ve daha tanıdık. 2025 yılı itibarıyla dünya seni bağımlı hale getirmek için mühendislik ürünü gibi çalışıyor. Eğer dopaminin nasıl çalıştığını anlamazsan onun oyuncağı olursun. Telefonuna, alışkanlıklarına, başkalarının onayına bağımlı yaşarsın. Ve etrafına bak. Ne kadar çok potansiyeli olan insan var. Ama sonuç sıfır. Neden? Çünkü herkes meşgul ama kimse derin değil. Herkes başlayıp bırakıyor. Çünkü dopamin değişim fikrine ödül veriyor ama gerçek değişime değil. O yüzden yeni bir iş fikri heyecan veriyor ama ilk engelde sıkılıyorsun. Spor salonu motive ediyor ama bir hafta sonra pes ediyorsun. Yeni kitap, kurs, öğrenme isteği yerini bir Reels daha izleyime bırakıyor. Bu senin kişisel yenilgin değil. Bu beyin kimyasının sistem tarafından esir alınması. Toplum sana daha disiplinli ol, daha çok iste, kendini zorla diyebilir. Ama bu tavsiyeler beynin nasıl çalıştığını anlamayanların klişesidir. Çünkü dopaminle kuşatılmış bir dünyada daha çok çabalamak sadece daha hızlı tükenmek anlamına gelir. İrade sonsuz değil, çevre alışkanlıkları şekillendirir. O yüzden kendini aynı döngüde buluyorsun. Bir motive, bir kayıp, bir hevesli, bir boş. Carl Jung bunu çok önceden fark etti. Bilinç dışı olanı bilinçli hale getirmezsen o senin hayatını yönlendirir ve sen ona kader dersin. Şu anda milyonlarca insanın kaderini dopamin belirliyor. Yeni bir hedef planladığında hissettiğin o heyecan ama 2 gün sonra gelen motivasyon çöküşü bu dopaminin ta kendisi. Sürekli yeniliğe ödül veriyor. Sabit kalmaya, derinleşmeye değil. İş fikri heyecanlı. Ama sıkıcı bölüme gelince kaçıyorsun. İlk hafta spora gidiyorsun. Sonra ekranlara dönüyorsun. Yaratmak, üretmek, anlamlı bir işin peşinden gitmek. Kolayca ekran kaydırmaya yeniliyor. Bu senin suçun değil. Bu fark edilmeyen bir düşmanla savaşı kaybetmek demek. Ama eğer bunu fark ettiysen zaten savaşı kazanmaya başladın. Ve bu sadece başlangıç. Artık neyle karşı karşıya olduğunu biliyorsun. Dopamin seni yönetmek istemiyor sadece. Seni senden uzaklaştırıyor. Ama iyi haber şu. Bu görünmez döngü kırılabilir. Ve o an hayatının yönü değişir. Çoğu insan her gün aynı günü yaşayıp bambaşka bir yaşam hayal eder. Değişim isterler ama hiçbir şeyi değiştirmezler. Çünkü konfor alanı acı verse bile tanıdıktır. Ve dopamin seni bu tanıdık acıda tutar. Peki nasıl başlar bu kırılma? İlk adım tetikleyicileri tanımak. Ne zaman elin telefona gidiyor? Ne zaman o cips poşeti açılıyor?
Ne zaman sosyal medyaya girip bir bakıp çıkarım diyorsun? Genelde aynı zamanlar değil mi? Sıkıldığında, yorulduğunda, stres bastığında ya da zor bir şeye başlamadan hemen önce. Bunlar tesadüf değil. Bunlar zihin altındaki gizli komutlar. Kendini o ana dikkatle yerleştir. Bir gün boyunca sadece gözlemle. Ne zaman, neden, neye yöneldiğini fark et. Yaz. Küçük gibi görünür ama büyük uyanış burada başlar. Çünkü o küçük dürtüler hayatını yöneten senaryolardır. Sen fark etmediğin sürece de aynı oyunda figüran olursun. İkinci adım döngüyü durdurmak. Dürtü geldiğinde hemen tepki verme. Durdur, yargılama, bastırma. Sadece fark et. Bu dopamin, bu ben değilim. Bu geçici bir dürtü. 5 saniyelik bir duraksama. Yepyeni bir yön çizmek olabilir. O an senin iradene açılan çatlak olur ve bu çatlaklardan ışık sızar. Carl Jung buna aktif imgelem diyordu. Kendi bilinçaltına ışık tutmak. Görmeden değiştiremezsin ama gördüğün an artık seçebilirsin. Üçüncü adım, sahte hazzın yerine gerçeğini koymak. Dopamin sana anlık mutluluk verir ama hemen sonra içini boş bırakır. O yüzden sadece hayır demek yetmez. Yerine başka bir şey koyman gerek. Telefonuna uzanacağın an derin bir nefes al. Kalk, pencereye yürü. Bir dakikalığına vücudunu hareket ettir. Abur cubur istediğinde bir bardak su iç. Bir yürüyüş at. O çok ertelediğin işe başlayamıyorsan sadece 2 dakikalık hedef koy. Sadece başla. Sadece bir adım at. İlk adım küçük olabilir ama beyin gerçekliği o anda yeniden şekillendirir. Her dürtüyü, her kaçışı bir farkındalık eylemine dönüştürdüğünde artık sen kontrolü ele almışsındır. Jung'un dediği gibi, anlam kaçındığın şeyde değil, yaptığın şeydedir. Dördüncü adım, can sıkıntısını süper gücüne dönüştür. Kimse söylemiyor ama sıkılmak zihinsel gelişimin kapısıdır. Çünkü çoğu insan can sıkıntısından kaçıyor. Tam o anda telefona uzanıyor, müzik açıyor, kendini meşgul etmeye çalışıyor. Beşinci adım, ucuz haz yerine gerçek sevinç ara. Dopamin kaydırma, atıştırma, tıklama, beğenilme gibi geçici hazlara bayılır. Ama bu hazlar sönüyor ve seni hep daha fazlasına muhtaç bırakır. Gerçek sevinç derin olan şeydedir. Zor bir işin ardından gelen rahatlama gibi. İşten bir sohbetten sonra gelen o sessizlik gibi. Bir şeyi bitirdiğinde hissettiğin iç huzur gibi. Jung der ki, hayatın amacı mutluluk değil, anlamdır. Ve işin sırrı şu: anlamı takip edersen mutluluk seni bulur. Ama mutluluğu kovalarsan ikisini de kaybedersin. Her gün sadece bir tane şey yap. Bir üretim, bir katkı, bir anlamlı adım. İster yazmak olsun, ister yardım, ister yaratım, 5 dakika bile olsa yap. Çünkü o an dopamini yeniden eğitmiş olursun.
Altıncı adım, yalnız savaşma. Dopamin tuzaklarından tek başına kurtulamazsın ve çoğu insan bu savaşı saklar. Sanki bir tek kendi bu karmaşanın içindeymiş gibi hisseder. Ama Jung der ki, iyileşme bağlantıda olur. Başkalarına anlat, yaz, paylaş. Yorumlara bir satır bile bırakman seni yalnızlıktan çıkarır. Çünkü biz insanlar en çok kendimize ait acıyı başkalarında görerek iyileşiriz. Bir dost, bir topluluk, bir ortak yol zihninle barışmana yardım eder. Ve son adım, bu farkındalığı günlük hale getir. Çünkü dopamin her gün aynı oyunla karşına çıkıyor. Ve değişim tek seferlik değil, günlük bir eylemdir. Her gün sonunda kendine sor. Bugün neyi farklı yaptım? Nerede yüzleşmeyi seçtim? Yarın neyi başka yapabilirim? Mükemmel olman gerekmiyor. Sadece fark etmen yeterli. Bir kez bile durmak, seçmek, değiştirmek. Bu seni sen yapar. Ve bunu yapmazsan, işte asıl risk o zaman başlar. Çünkü döngü sen görmezden geldikçe derinleşir. Günler geçer ama hiçbir şey değişmez. Ve sonunda neye zaman harcadığını bile hatırlamadan yıllar geçer. Ama sen buraya kadar geldiysen, zaten o %1'lik farkındalık çemberine girmişsin demektir. Sen senaryoyu görmüşsün. Artık yeniden yazabilirsin. Şimdi buraya kadar geldiysen şunu unutma. Artık farkındasın. Dopaminin seni nasıl yönettiğini, nasıl kandırdığını gördün. Ama asıl dönüşüm şimdi başlıyor. Çünkü gerçek değişim sadece bilgiyle olmaz. Bilgi yolun başıdır. Ama yürümek cesaret ister. Ve şimdi o yolun üzerindesin. Peki sırada ne var? Carl Jung'un yıllar önce işaret ettiği çok derin bir gerçek var. Bastırdığın şey seni yönetir. O yüzden bu bölümde seni biraz daha içeri davet edeceğim. Bastırdığın arzuları, kaçtığın duyguları ve onları nasıl yaratıcı güce dönüştürebileceğini konuşacağız. İlk adım, arzularınla savaşmayı bırak. Çoğu yöntem diren, bastır, yok say der. Ama Jung'un yolu başkaydı. O derdi ki, gölgenle dost ol, yok etmeye çalışma, anlamaya çalış. Çünkü ne zaman kendini sosyal medyada kaybederken bulsan, ne zaman yine abur cubura saldırırken ya da hayale dalarken yakalasan, o anlarda aslında bir şey arıyorsun. Sor kendine. Gerçekte ne istiyorum? Rahatlık mı? Dikkat mi? Kaçış mı? Birilerinin onayı mı? Her arzunun altında görünmeyen bir ihtiyaç yatıyor ve o ihtiyaç duyduğun ilgiyi değil, ilgisizliği, yalnızlığı, değersizliği gizliyor olabilir. İşte bu yüzden bir sonraki dürtü geldiğinde savaşma. Durdur. Sor, şu an aslında neye ihtiyacım var? Çoğu zaman dürtü kendi gölgenden gelen bir mesajdır. Görülmek isteyen, duyulmak isteyen, iyileşmek isteyen bir parçan sesleniyordur. İşte o sesi duyarsan artık özgürleşmeye başlarsın. Çünkü görmezden geldiğin her şey seni içeriden esir alır. Ama fark ettiğin her şey senin aracın olur. İkinci adım, dopamini yaratma enerjine dönüştür. Bunu çok az kişi bilir. Dopamin düşmanın değil, aslında yaşam enerjindir. Harekete geçme, keşfetme, üretme gücün. Ama bu güç yanlış yönlendirilmiş durumda.
Kendine dönmen gerekirken dışa savruluyorsun. Yaratman gerekirken tüketiyorsun. O zaman bir dahaki dürtü geldiğinde eline telefonu almak yerine bir cümle yaz, resim çiz, yürüyüşe çık, alanını topla. Ertelediğin o konuşmayı başlat. Yani enerjiyi tüketimden üretime çevir. Çünkü üretmek dopamini yeniden eğitir. Her dürtüyü minik bir yaratıcı eyleme dönüştürdüğünde beynine yepyeni bir yol öğretiyorsun. Anlamlı olan da ödül olabilir ve bunu her gün tekrarladığında beynin sana haz yerine tatmin sunmaya başlar. Sessiz ama derin bir mutluluk. Üçüncü adım, alışkanlık değil ritüel yarat. Alışkanlıklar güçlüdür ama ritüeller kutsaldır. Alışkanlıklar otomatik gelir ama ritüeller bilinçli seçilir. Jung'un dediği gibi, gerçek dönüşüm günlük niyette başlar. O yüzden kendine küçük ama anlamlı bir ritüel seç. Her sabah yatağını toplamak, derin bir nefesle güne başlamak. Her akşam kendine bugün ne öğrendim diye sormak. Ritüel zihnini hizaya getirir. Çünkü her seferinde beynine şunu hatırlatırsın. Ben seçiyorum, ben yönlendiriyorum, ben otomatik değilim. Dördüncü adım, huzursuzluğu içgörüye çevir. O bildiğin rahatsız his, sıkıldığın, sabırsızlandığın, huzursuzlandığın anlar. Onlar aslında çağrıdır. Dopamin o anlarda seni dışarı itmeye çalışır. Ama Jung der ki dışarı değil içeri bak. Sende en çok huzursuzluk yaratan şey, en çok büyüye ihtiyacın olan şeydir. Bir dahaki sefer içinden bir ses kaçmak isterse kal, sadece bir dakika kal. Sor, şu an ne hissediyorum? Gerçekte neye ihtiyaç duyuyorum? İşte orada büyü başlar. Çünkü o kaçtığın şey aslında seni en çok dönüştürecek olandır. Beşinci adım, hikayeni yeniden yaz. Her sabah yeni bir sayfa. Her seçim yeni bir cümle. Soru şu, bugün kimin hikayesini yaşıyorsun? Başkalarının beklentilerini mi? Toplumun senaryosunu mu? Yoksa kendi iç sesini mi? Dikkat dağıtıcılar her zaman orada olacak. Ucuz hazlar seni hep çağıracak. Ama sen sadece bir seçimle kendi hikayeni başlatabilirsin. Bugün bir duraklama, bir üretim, bir dürüst iç konuşma ve belki büyük bir değişimin başlangıcı olur. Ve eğer bunları yapmazsan bir şey olmaz gibi görünür. Ama zamanla her anın yerini kısa hisler alır. Yıllar geçer ve bir gün geriye dönüp baktığında gerçekten yaşamadığını fark edersin. Jung der ki, en büyük yük bir çocuğun taşıdığı yaşanmamış hayatlardır. Ama gerçek şu ki çoğu insan kendi hayatını bile yaşamaz. Sen farklı olabilirsin ve eğer hala buradaysan zaten çoktan o farkı seçmişsin demektir. Şimdi son adımda Jung'un en nadir tavsiyelerine geçeceğiz. Arzuyu nasıl yaratıcı güce dönüştürürüz? Eski tuzaklara düşmeden bu farkındalığı nasıl koruruz? Şimdi artık sona geldik. Ama bu bitiş değil, başlangıç. Çünkü şu ana kadar yaptığın en önemli şey Kendine dürüstçe bakmak oldu. Çoğu insan bunu yapamıyor. Yüzleşmek kolay değil çünkü. Ama sen en zor olanı seçtin. Gerçeği görmek. Ve bu seçim seni sonsuza kadar değiştirebilir. Çünkü Carl Jung'un söylediği gibi, sorunlar görmezden gelindiğinde kaybolmaz. Aksine derinleşir. Kaçtığın her dürtü, bastırdığın her boşluk, görmezden geldiğin her yalnızlık zihninin alt katmanlarında büyür. Sessizce seni yönlendirir. Yorgunluğun, tükenmişliğin, huzursuzluğun sebebi işte bu bastırılmış akış. Ama Jung'un yaklaşımı kendini bastırmak değil, kendini dönüştürmekti. Kendi içindeki karanlığı anlamak ve o karanlığı yakıta çevirmek. İşte bu bölümde sana son 3 anahtarı vereceğim. Bunlar seni sonsuza kadar değiştirebilir. Yeter ki uygulamaktan korkma. Birinci adım. Arzularınla dost ol. Çoğu kişisel gelişim öğretisi sana hep aynı şeyi der. Diren, bastır, hayır de. Ama Jung'un yolu farklıydı. O şöyle derdi. Sen ancak gölgene baktığında bütüne ulaşabilirsin. O yüzden bir dürtü geldiğinde onu bastırma. Durdur. Bak, ben şu an ne arıyorum diye sor. Abur cubura uzandığında, kendini onay ararken yakaladığında, şu an aslında neye ihtiyacım var? Belki dinlenmeye, belki görülmeye, belki içten bir bağlantıya. Dürtüler düşman değil. Onlar sana seslenen içsel parçaların ve sen onlara kulak verirsen artık onların esiri değil, rehberi olursun. İkinci adım. Dopamini yaratıcı güce dönüştür. Dopamin seni hep dışa iter. Ama sen o enerjiyi içeri çevirebilirsin. Yani kaydırmak yerine yaz. Abur cubur yerine dans et. Kıskanmak yerine üret. Kıyaslamak yerine başla. İçindeki hareket gücünü tüketmek için değil, yaratmak için kullan. Dopamin senin yakıtın olabilir. Ama doğru yöne akarsa. Yoksa sadece seni tüketir. İşte bu yüzden her dürtü geldiğinde sor. Şu an ne yaratabilirim? Cümle olabilir. Bir fikir, bir temizlik, bir adım. Çünkü küçük yaratımlar büyük dönüşümlerin başlangıcıdır. Üçüncü ve son adım, hikayeni yeniden yaz. Bu en büyük değişim. Çünkü artık dışarıdan gelen sesleri susturmayı öğrendin. Dürtülerin arkadaki mesajlarını dinlemeye başladın. Ve şimdi sıra sende. Soru şu: bugün senaryoyu sen mi yazıyorsun? Yoksa otomatik mi yaşıyorsun? Sabah uyandığında kimin hayatına uyanıyorsun? Kendine mi? Yoksa ekranlara, beklentilere, kalıplara mı? Her sabah yeni bir başlangıçtır. Her akşam yeni bir yansıma. Sadece şunu sor. Bugün kendi hikayemi mi yaşadım? Eğer cevap hayırsa üzülme. Çünkü farkındalık zaten değişimin ilk adımıdır. Ve her fark ediş yeniden yazmak için bir fırsattır. Ama bunu yapmazsan ne olur? Açık konuşalım. Dünya dönmeye devam eder. Sen de hayatına devam edersin. Ama yıllar geçer ve bir gün anlarsın ki hep bir şeyler eksikti. Ve o eksik şey senin kendi yaşamındı. Jung'un uyarısı hala kulağımızda çınlıyor. Bir çocuğun taşıyacağı en büyük yük ebeveyninin yaşanmamış hayatıdır. Ama Ya senin kendi hayatın hiç yaşanmadıysa? İşte bu yüzden şimdi bir seçim zamanı. Sadece bir tanesi bile yeter. Bir duraklama, bir üretim, bir dürüst konuşma. Zihnini haz yerine anlama açmaya başladığında daha çok enerji hissedersin. Daha fazla netlik, daha fazla ben buradayım duygusu. Ve işte bu dünyanın en nadir duygusudur. Tatmin. Dışarıdan değil, içeriden gelen bir tatmin. Yarattığın, yön verdiğin, kendin olduğun için hissettiğin. İşte Jung'un sana asıl mirası bu. Kralsız kalmış bir iç dünyayı yeniden tahta oturtmak. Senin kendi egemenliğini kurman. Son çağrı. Bugün sadece 24 saatliğine her dikkat dağınıklığını fark et. Her dürtüyü izle. Her kaçış anında dur ve küçük bir seçim yap. Üret, yüzleş, yarat ya da sadece hisset. Sonra dön buraya. Yorumlara yaz. Ne fark ettin? Kendin hakkında ne gördün? Eğer bu yolculuğa gerçekten adım attıysan ve bundan sonra da devam etmek istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu dünya gürültülü olabilir ama anlam onu seçenlere ait. Unutma, dopamin kader değil. Sen arzularından fazlasın ve en iyi hayatın kaçtığın anda değil, yaratmaya başladığın anda başlar. Teşekkür ederim. Sonuna kadar geldiğin için zihninde sana yıllarca teşekkür edecek.